Her zaman muhtarlar ile dayanışma içerisinde faaliyetlerini yürüteceğini söyleyen Başkan Özlü'nün projelerine muhtarlardan tam destek geldi. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, mahalle muhtarları ile bir araya gelerek fikir alışverişinde bulundu. Özlü muhtarlara görev süresi boyunca Düzce için yaptığı projeler hakkında detaylı bilgiler aktarırken mahallelerin sorunlarını da birinci ağızdan dinleme fırsatı yakaladı. Mutfak Sanatları Merkezi'nde düzenlenen toplantıya Tüm Muhtarlar Derneği Başkanı Mensur Bilgin'in yanı sıra 56 mahalle muhtarı katılım sağladı. Toplantıya Düzce Belediye Başkan Yardımcıları ve birim müdürleri de eşlik etti.
Ama Sayın Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Bugün gene birim müdürlerimizle beraber sayın muhtarlarımızın sorunlarını dinlemek için bizleri bir araya getirdiği için kendisine teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlarım, afiyet olsun. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi ben göreve başladığımda ilk 6 ay içerisinde göreve getirdiğim arkadaşlarımla birlikte 56 mahallemizi ziyaret ettik. Mahalle toplantıları yaptık. Bu toplantıları tekrarlayacaktık. Çünkü bu toplantıların amacı sizlerin ayağına gitmek, mahallenin ayağına gitmek, onların dertlerini, taleplerini yerinde dinlemekti. Fakat Covid-19 süreci başlayınca bu toplantıları yapamadık, erteledik. Zaman zaman kısmen bir araya geldiysek de esasen epey bir zaman oldu, 2 yıla yakın bir zaman oldu. Bir araya gelemedik. Şimdi bu görüşmelerimizi inşallah her ay yapacağız. Ve bizim şu anda burada bütün birim müdürlerimiz burada. Bana ne söylüyorsanız, bana ne iletiyorsanız aslında işi yapan bizim birim müdürlerimiz. Birim müdürlerimizle sizleri vasıtasız bir iletişimle bir araya getirmeyi hedefliyoruz bu toplantılarda. Yorulmayacaksınız. Belediyede kapı kapı dolaşmayacaksınız. Bütün birim müdürleri burada, başkan yardımcıları burada, ben de buradayım. Şimdi iki konu var bizi zorlayan, yani bizim belediye yönetimimizi zorlayan iki konu var. Bunlardan birisi pandemi, ikincisi ekonomi. Şimdi pandemiyle ilgili süreçte değerli arkadaşlar 3 milyon maske ürettik ve dağıttık. İlaçlama yaptık. Bugünlerde bizi rahatsız eden bir başka konu ekonomideki dalgalanmadır. İnşallah en kısa zamanda bu dalgalanma stabil hale gelecek, durulacak ve biz de işlerimize devam edeceğiz. Düzce Belediyesi olarak planladığımız bütün işlerimiz ya sözleşmeye bağlandı, ya ihalesi yapıldı, ya başladı tamamlandı. Dolayısıyla el atmadığımız, ilgilenmediğimiz bir tek konu yoktur.
Teşekkür ederim.
Pandemi süreci bizim bazı çalışmalarımızı inkıtaya uğrattı. Pandemi sürecinden sonra değerli muhtarlarımızla, 56 mahallemizin muhtarıyla bir araya geldik. Muhtarlar Derneği Başkanımız Sayın Mensur Bilgin'le birlikte bu toplantıyı organize ettik. Bundan sonra da her ay muhtarlarımızla bir araya geleceğiz ve muhtarlarımızla mahallelerimizi, şehrimizi ilgilendiren konularda istişare edeceğiz. Bu şehri birlikte yöneteceğiz. Ben kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bu toplantıya katılan muhtarlarımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Normal rutin toplantılarımız biraz Sayın Bakanımın söylediği gibi hastalık nedeniyle biraz gecikti. Ama kendilerinin özverisi karşısında bizleri davet ederek, bizlere alçak gönül göstererek bu toplantıyı kendileri tertip etmiştir. Kendilerine muhtar arkadaşlarımla Düzce halkı adına çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir istişareli işte sorunların çözülebileceği konumlar olarak gündeme geldi ve bu sorunların çözüleceği gündeme geldiği için de Sayın Bakanıma ayrıyeten teşekkür ediyorum. Çok verimli geçti toplantımız. Bundan sonra da Allah nasip ederse inşallah bu hastalık da azalıyor gitgide. Yani rutin toplantılarımızı her ay başı yaparak devam edeceğiz. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Sizin resminiz yok muhtarlıklarda.